İsmim Levent Buş, Prizren Belediyesi Meclis Başkan Vekiliyim. Ee, bildiğiniz üzere bu, bu yıl her yıl düzenlenen organize ettiği e, organizasyona katılmış bulunmaktayız. E, tabii ki her yıl e, farklı bir heyecanla, farklı bir hevesle buraya gelip e, Türkiye'den başta olmak üzere Türk dünyasındaki arkadaşlarımızla hem tanışma fırsatı oluyor hem de ileriye yönelik ortaklaşa neler yapabiliriz düşünceleri, fikirleri ortaya atıyoruz. Tabii ki e, bu fikirleri ortaya atarken ne kadar her yıl e, aralıklı konuşarak e, neler yapabiliriz? Bu yaptıklarımızı da e, diğer e, yıllarda bunu nasıl genişletebiliriz? Düşünceleri ortaya atıyoruz. Bugüne kadar e, bilindiği üzere YAFEM e, sadece Türk Boyları Şenliği kültür alanında değil, e, yazarları da, şairleri de ve son zamanlarda iş adamları ve siyasetçileri de toplamış bulunmaktadır. Bu da ayrı bir değer vermektedir. Sadece YAFEM olarak düşünmeyelim. Bu ayrıca Yalova şehrine ve Türkiye Cumhuriyeti'ne de ayrı bir değer vermektedir. Ben başta Özer Koyuncu olmak üzere tüm ekip arkadaşları, arkadaşlarına son yıllarda Fikret Kırat'a teşekkür etmek istiyorum. Organizasyona, güzel bir organizasyona imza atıyorlar. Ben YAFEM Derneği, YAFEM Derneği'yle zaten iki bin iki yılından itibaren bir dostluğumuz var. Bu dostluğumuzu da en güzel bir şekilde Kosova'yla Türkiye özellikle Yalova arasında pekiştirmeye çalışıyoruz. İnanıyorum ki bunu da başarıyoruz. Bu da örnekleri de çok vardı. Çünkü gelme gitmeler ne kadar fazla olursa o demek ki bir dostluğun e, tacıdır diye düşünüyorum ben. Bu tacı da biz yaptığımızı düşünüyorum. Tabii ki daha çok yapacak işlerimiz var. Bunu da zamana bırakmak lazım. Eğer bütün işleri bitirsek o zaman bunun da değeri kalmaz diye düşünüyorum ben. Ondan dolayı e, çalışacağız, çalışacağız ve hedefimize yavaş yavaş ulaşacağız diye düşünüyorum ben. Hedefimiz zaten e, belli. Turan ve Türkiye Cumhuriyeti başta olmak üzere birlik beraberliğini korumak. Ya bu yolda mücadelemizi vereceğiz ve vermeye de devam edeceğiz. Ben tekrardan YAFEM e, ailesine teşekkür etmek istiyorum ve önümüzdeki yıllarda daha güzel başarılar imza atmalarına e, temenni ediyorum. E, biz iki bin iki yılında evet, o zaman e, gelişimiz çok genç olduğumuzdan dolayı yıllar ilerledikçe daha nereden bakarsanız yirmi bir yıl aradan geçmiş ve o zamanlarda bu, bu tarihler arasında tabii çok, çok şey değişen var. Ha, o önemli olan dostlukların baki kalması ilk başta. Çünkü yirmi yıllık bu dostluklar da zor bulunuyor artık bu dönemlerde. Onun için ilk başta dostlukların baki kalması o en, en önemli nokta. Ondan sonra tabii ki kültürel, şairlerin, yazarların ve son zamanlarda dediğimiz gibi siyasetçilerin ve iş adamlarının buluşması bu ayrı bir önem taşıyor. Bu da devletler arasındaki sadece sadece geliş gidiş değil, ticari anlamda ya da siyasi anlamda neler daha yapılabilir? Örnek alalım. Bu yıl Gagavuzya'dan bir arkadaşımızla öyle tesadüf olarak konuşma arada geçti. İşte Kosova'yla bir kardeş şey yapabiliriz. Ben de hemen bizim Mamuşa Belediye'miz var, Türk Belediyesi'dir. Ve arkadaşı arayarak yani kısmetse önümüzdeki dönemde Gagavuzya'dan bir Türk Belediyesi ile Mamuşa'daki bizim soydaşların başında olduğu belediye ile bir kardeşlik protokolü imzalayacak. İşte bu da dediğimiz gibi YAFEM'in bizi davet etmesi, YAFEM'le beraber bizler de onlar da olmasaydık yani bu, bu konuya ya da bu olaya imza atamazdık. Bunun gibi çok örnek var. Yani ben iki bin iki yılından geldiğimde, geldiğimden bu yana özellikle e, YAFEM sayesinde Ticaret Odası başta olmak üzere Yalova Belediyesi, Yalova Valiliği de sağ olsun e, geçen yıl bizim eğitimimize katkıları oldu. Yani o, bunlar da hepsi e, tabii ki yılların e, yaptığımız o çalışma neticesinde de birlik beraberliğinde neticesinde bu olaylar yaşanıyor. Ben inanıyorum ki bu olaylar e, sadece Kosova'da değil, her ülkeye ayrı alanlarda ayrı olaylar yaşanmaktadır. Olumlu şeyler bunlar. Yani bu olumlu şeyleri değerlendirmek lazım. Hem Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Yalova, hem Yalovalılara hem Yalova Belediyesi'ni hem bizlerin de değerlendirmemiz lazım. Bunu karşılıklı nasıl daha iyi bir seviyeye getiririz, onu bakmamız lazım diye düşünüyorum. Yalova halkına, Yalova halkı zaten Kosova'daki Prizren halkıyla hemen hemen aynı bir ortam e, görüyorum ben. Ve yirmi yıl geçmesine rağmen demek ki eğer yirmi yıl aynı düşüncedeysem o zaman demek ki halk olarak da tabii ki e, Yalova'nın kendine öz e, güzelliği var, e, faaliyetleri var. Bizim de kendimize öz ve kendi tarihimizle ilgili faaliyetlerimiz var. Ben Yalova'daki dostlara herkesi bekliyorum. Yani bizler nasıl Yalovalar, Yalovalar olarak bizleri ağırlıyor, bizler de Yalova'daki dostları bekliyoruz. Tabii ki yıllarca da e, geliş gidişleri fazlasıyla oluyor. İnşallah bunu daha da üst seviyeye çeviririz. Yani Yalova gerçekten e, Atatürk'ün dediği gibi e, son, son yıllarını orada geçirdiğinden dolayı demek ki belli bir sebebi varmış neden geçirmiş. Ondan dolayı ben de Yalova'ya insanların da gelmesini, görmesini, burasını yaşamasını tavsiye ederim ben. Yani genel olarak düşüncelerim bunlar. Ben tekrardan Yapan Ailesi'ne bu organizasyondan dolayı teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca sizlere de e, bu güzel e, sunumunuzdan dolayı da teşekkür etmek istiyorum. Başarılar diliyorum.